Arkadaşlar merhaba. Nuri ile ikimiz eski evimize son kez veda ediyoruz.
Merhaba.
Süheyla'nın da veda etmesini isterdik ama Süheyla maalesef yakın zamanda gelemeyecek.
Süheyla veda edeceğine gelip evi toplamaya yardım etseydi. Tüm işleri bitirdikten sonra gelmesine de gerek yok. Bence kalsın orada.
Dün akşam konuştuk. Ha söyledi mi sana yakın zamanda gelecek ama?
Yok, söylemedi.
Belki şey olabilir. O zaman bir vedalaşma şeyi olabilir.
Ya bakarız.
He. Evet, çok sıkılmış, bunalmış. Abime söyle biletimi alsın falan deyip duruyordu.
Dedi mi?
Tarih verdi de seninle konuşacaktı kendi ama.
Ha, bunu söylemedi bana.
Dün akşam konuştuk. Arkadaşlar evimize veda edeceğiz. Hem de bir iki etrafı döküntüsünü falan kalan şeylerini toparlayacağız. Çöpünü möpünü, kısacası pisliğimizi temizleyeceğiz bugün. Ve sizin de son kez görmeniz için bunu vlogluyorum. Bu arada buraların yolları berbat durumda. Çünkü
Vallahi kazmışlar her yeri ya.
yani yeni projeler var buralar için.
Burası artık ismi bile değişecekmiş.
Evet, yıllarca hep merak ettiniz. Artık söyleyelim mi nere olduğunu?
Çorum merkez.
<laughs> Çorum merkezde yaşıyorduk ama Ankara diye kandırdık sizi arkadaşlar.
Tabii. Bura nereye ya? Ya buraya ulan ne yaptın belediye?
Dikkat et.
Hey!
Bu arada tabii ki şaka arkadaşlar, Ankara. Etimesgut bu arada. Ay. Evet, hep merak eden arkadaşlar için söylüyorum.
Hoppa.
Yoldan da çekiyorum. Zaten bilenler bilir, bilmeyenler için söylüyorum. Buralarda TOKİ yapılıyor. TOKİ yapıldığı için de altyapı için çoğu yeri kazmışlar. Hatta size çekeyim şöyle arkadaşlar.
Bura ne yapmışlar ya?
Evet.
Düt. Düt. Herkese düt çekilin, düt düt düt.
Bakın. Buralarda TOKİ'ler var arkadaşlar. Sol taraf tamamen TOKİ.
İleride sağdan da başladı.
İleride sağda da TOKİ'ler var. Bu sistem herhalde sağdakiler için etrafta hatta daha çok, değil mi?
Bu altyapı su altyapısıymış. Su mu kanalizasyon mu bir şey. Hop hop. Onun altyapısıymış.
Evet. Size orayı da çekeceğim birazdan. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın buralar hep TOKİ'ler. Sol taraflar. Arkada kocaman bir... Ağaçlar yüzünden kestim arkadaşlar. Bu arada arkada kocaman bir şehir var. Evet, birazdan sağdakileri de göstereceğim. Evet, sağdakiler de burada başlıyor. Bakın şöyle size göstereyim.
Oraya da bir şeyler yapmışlar.
Buralar hep TOKİ. Rüzgardan sesim geliyor mu bilmiyorum ama sağ sol her yer TOKİ. Yani bizim oturduğumuz, yani eski evimizle buralar birleşiyor arkadaşlar. Bu şekilde oldu.
Arkadaşlar Yapracık'tayız. Gofi Bey'in maması ve kumu bitmiş. Onları gelmişken alalım istedik. Çünkü farklı kum kullandığımız zaman alerji olup hapşırıyor, burnu kanıyor beyimizin. Mamasını da her zamanki aldığımız şeyden alıyoruz, Pet Shop'tan. Şöyle göstereyim size buraları. <laughs> Eve taşındığımızdan beri yorganın altında saklanıyor benim yorganımın. Kapı çalsa direkt gidip yorganın altına giriyor. Hani küçük çocuklar vardır ya, böyle korku filmini izler de korku filminden korkar. Kendini yorganın altına saklar. Yorgan onu koruyacağını düşünür ya. Bizim kedi de aynı. Yatağın ortasına giriyor yatağımın. Yorganın altına saklanıyor kapı çalsa. Kaç gündür bu şekilde. Evet, Nuri birazdan gelir. Evet, geliyor. Kapalı mama yokmuş beyimize. Anlaşılan açık mama almış. Bagaja koyacak. Arkadaşlar evet evdeyiz. Aslında sorarsanız biraz önce içerileri toparlıyorum diye unuttum video çekmeyi ve şimdi çekiyorum sizler için. Evimize son dokunuşlar, son vedalar. İçerileri toparlamaya çalıştım bir iki. Çünkü taşınırken hep yerlerde bir şeyler kaldı. Naylonlar, ne bileyim koli parçaları, bir şeyler atılacak. Onları attık. Dağılınacaklar var burada. Nuri burada. <laughs> Tokası nasıl ama? Yakışmış mı?
Fena değil mi?
<laughs> Sen onu niye taktın kafana?
Geziyorum işte.
<laughs> Evet, burada da alınacaklar var. İçeride de size en son artık evi gezdirmek istiyorum vedalaşalım diye. Nuri sen burada kalıyorsun herhalde. Ben arkadaşlarla son kez evi gezeceğim.
Topluyorum. He, ben burayı toplayayım.
Tamam, alacaklarını al sen.
Tamam.
Biraz sonra şey gelecek anahtar için. Evet. Arkadaşlar şöyle özleyeceğiz. Çünkü burada çok fazla anı var. Ama hayat şartları maalesef kimseyi aynı yerde bırakmıyor. Çok az insan doğup büyüdüğü yerde kalıyor. Bense hayatım beni savurdu. Sağa sol, yani çok yerleri gezdim, yani çok taşındım. Artık çok yoruldum. Umarım hayırlı bir şekilde burada kalırım diye düşünüyorum. Evet. Burada çok anılarımız var. Bu arada arkadaşlar videolar tabii ki devam edecek. Bu ara biraz aksadı çünkü haliyle görüyorsunuz koşuşturma. Ama tabii ki korku videoları devam edecek. Ona göre planlarım da var. Merak etmeyin, sizi videosuz bırakmayacağım. Vloglar da devam edecek. Korku videoları da devam edecek. Aynı şekilde. Ama bu evde olmayacak. Sizler için çekiyorum. Sizlerin de benim kadar şeyi var bu evde.
Evet, ışıkları kapattık da. Mutfağı biraz toparladım. Çünkü ben pis bırakmayı sevmiyorum. Tamam, usta gelecek bizden sonra buraya ama yeni alan kişi için. Hala balkonda alacaklarım var. Onlar da sonra gelecek. Çünkü büyük bir evden eşya taşımak çok zor. Diğer balkonum yeni kapandığı için çiçeklerimi anca götürebileceğim arkadaşlar. Hadi yukarıya gidelim. Anılar. Bu video kalsın bir köşede, değil mi? Nurettin'in pembiş odası. Evet. Tabii ki yeni gelen kişiler buraya güzel şeyler yapacaklar. Kendi hayat şeylerine göre, tarzlarına göre. Bizim de zaten artık çoğu şeyimiz eskimişti. Çünkü kaç yıl oldu biliyorsunuz bu evi bu şekle soktuğumuzda. Yeni modern tasarımlar gerekiyor artık buraya. Buralarda haliyle dolaplar söküldüğü için böyle şeyler oldu. Ama tahminimce onlar da bir şeyler yaptıracaklar. Banyolarını falan da toparladım. Evet. Her yerde bir anımız var. Bu banyoda Nurettin'e su şakaları yapmıştık. Yani inşallah yeni gelen insanlar da bizim gibi mutlu olurlar bu evde. Gerçi önemli olan mutluluk da ev değildir arkadaşlar. Aile ortamıdır. Evet. Bu yatak alınacak bu arada buradan. Evet, şöyle size göstereyim son kez. Evet, özleyeceğim burayı. Bu arada yeni ev sahiplerimiz her zaman gelebilirsiniz dedi. Belki gelirim arada. Buradan size ufak vloglar atarım. Kabul ederseler. Evet. Güzel anılar. Dediğim gibi umarım gelenler de bizim kadar mutlu olurlar. Bizim kadar huzurlu otururlar. Evet, kaldığım yerden devam ediyorum. Her yeri. Burada maskeliyle az kaçmadık değil mi? Evet. Merhaba. Evet. Bu evden ayrılmak hüzünlü arkadaşlar. Çünkü sevdiğim bir yeri bırakmak hüzün veriyor. Hadi aşağı gidelim.
Evet, dediğim gibi burada da alınacaklar var. Burada Nurettin'in bu odasında bu koltuk ve o sehpa. Yani mümkün olduğunca yeni gelen ev sahiplerimize döküntü bırakmamaya çalışıyorum. Burada bu koltuk alınacak, birleştirilecek, biliyorsunuz o bir takım. Burada da bu dolaplarda az saklambaç oynamadık değil mi arkadaşlar? Bizim iyi kahrımızı çekti ama hiçbir yerinde hiçbir şey yok dolapların, sapasağlam. Arkadaşlarla son şeyimiz, turumuz.
Benim de burayla.
Temiz bırak her yeri. Onu biliyoruz. <laughs> Nuri işte. Bildiğiniz Nuri. Evet, koltukların diğer şeyi burada. Biliyorum en çok üzüldüğünüz şeyler Süheyla'nın resimleri duvarda kalacak. Onları buraya gelen ev sahibimizin çocuğuna hediye olarak bırakıyoruz. Onlar kendince artık bunları boyayacak mecburen. Evet. Çok videolarımız ve anılarımız var. Bu videoyu ben de silmeyeceğim. Bir anı olarak kalacak. Gerçi silmesem de YouTube'da anı olarak kalacak. Bu şekilde bahçe. Ama bahçede maalesef iş bırakıyorum yeni ev sahiplerimize. Çünkü hepsine yetişemiyorum. Onlar da sağ olsunlar çok anlayışlılar. Baharda güzel bir temizlik yaptıracaklar. Ağaç budama zaten bahçede hep iş olur. Tamam, burası böyle. <laughs> Burada çok fazla kaçmıştık değil mi arkadaşlar? Buraya kapatmıştık kendimizi kaçarken. Bakalım yeni evde ne tür videolar gelecek. Anılar. Efendim? Geliyorum. Ben de her yeri kapısını kapatıyorum. Evet. Arkadaşlar biraz önce komşumuz geldi. O yüzden kısa bir ara verdim. Veda vakti. Her yeri çektim zannediyorum artık. Vestiyerde dahil içine az saklanmadık. Evet. Burada güzel anılar bırakıyoruz. Hüzünlendim. Sizler de aynısınız biliyorum. Çünkü yorumlarda görebiliyorum. Bahçede bu şekilde göstermiştim. Çiçeklerim gidecek. Artık diğer balkonum kapandı. Evet. Yeni gelenlere huzurla, mutlulukla, sağlıkla oturması dileğiyle. Evet. <laughs> Buranın dağınıklığına bak. Nuri nereye gitti acaba?
Evet. Bahçeyi de göstereyim de size. Son kez görün. Evet. Güzel oyunlar oynadık. Buralarda güzel challenge'lar yaptık. Meyvelerini sağlıklı, afiyetle yedik. İnşallah gelen kişiler de afiyetle, sağlıkla yer. Güzel dileklerde bulunalım. Güzel olsun her şey.